Evet arkadaşlar, civcivlerimiz iki haftalık oldular. Çok şükür kanatlarımız çıktı. Biraz da kuyruğumuz çıkmaya başladı. Ay maşallah çok güzeller ya. Şöyle konteynerimizde şöyle bir sandığa şey yaptık. Işığımızı çektik arkadaşlar şöyle. Güzel bir şekilde. Buna ana kucağı deniyor arkadaşlar. Biz buna ana kucağı diyoruz. Ama civcivlerimiz çok güzel oldu. Hareketlendiler, kaçıyorlar bir de. Çocuklar. Vay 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 Allah'ım ya Rabbim sana çok şükür ya Rabbim. Vay bismillahirrahmanirrahim. Ay kaçamadı, yakaladım ben bunu. Evet arkadaşlar. Oy şey düşürdük. Şöyle göstereyim. Ay bismillah. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Evet arkadaşlar. Civcivlerimiz gayet büyüdüler ya hamdolsun. Gel bakalım anam, senin burnunu yerim senin, o burnunu. Burnunu yerim senin. Bu çok tatlı la. Arkadaşlar. Bu bayağı tatlı ya. Gagasının rengi falan da ana burnunun üstüne şey büyümüş. Sen hay maşallah. Ha bunlar acaba hep kanatları çok büyük ya arkadaşlar bu. Bu hayvanların kanatlarından horoz mu tavuk mu olduklarını anlıyorlarmış da ben pek şey yapamadım, bilemiyorum. Biraz daha araştırıp onları yapmamız lazım. Evet arkadaşlar, yem yiyoruz çok şükür. Yani bir tane çok küçük kalmış ya. Hatta iki tane var çok küçük. Bakın biri burada. Bu çok küçük kalmış. Biri de burada. Yemliğin hemen üzerindeki. Bu ikisi harbiden küçük kalmışlar ya. Oğlum yemini ye la. Canını yedi. Yemini ye. Bak bak bak, diğeri ne kadar büyük kalmış görüyor musunuz arkadaşlar? Yem yemezsen öyle küçük kalırsın bak. Vallahi ölür gidersin. Hadi. Canını yedim. Bakalım arkadaşlar kaç tanesi tavuk kaç tanesi horoz. Sarı da büyümüş maşallah. Bunlar da çok güzel oluyor. Köy tavukları da çok güzel oluyor arkadaşlar yani. Şu siyah zaten diyecek hiçbir şey yok. Maşallahlık. Çok güzel yiyorlar. Tabii bunlar biraz daha büyüyünce değişir bunlar şeyler. Evet arkadaşlar. Herkese tekrar selamünaleyküm. Civcivlerimizi merak eden arkadaşlar için bir çekim yapalım dedik. Yakında yeni civcivlerimiz de gelecek. Grup tavuğumuzun civciv çıkarma artık zamanı yaklaşıyor. Onları da buraya alacağız ilk etapta. Burada biraz bakacağız. Sonra bütün civcivleri karıştırıp gurk tavuğun altına koyacağız. İnşallah kabul eder. Bir deneyeceğiz bakalım arkadaşlar.
Gayet güzel bir şekilde yapacağız o işleri. Ben de böylelikle alıştım bu işlere. Civciv bakma işlerine falan. Hayatımda ilk defa bu işleri yapıyorum. Çok şükür alıştık. Konteynerimiz de güzel arkadaşlar. Şöyle derecemizi falan koyduk, görüyorsunuz. Dış sıcaklığı on altı nokta yedi, iç sıcaklığı yirmi nokta üçmüş. Ama hayvanlar için gayet ideal. Sıkıntı yok, üşümüyorlar. Gayet hareketliler. Evet, şöyle sandığımızın kapağını da kapattık arkadaşlar. Şöyle samanımız falan. Kuru ekmeğimiz büyük tavuklar için. Şu kutuda bakmıştık. Sonra aldık buraya. Sandığımıza geçtik. Kutu boşa çıktı. Evet arkadaşlar, herkese tekrar selamünaleyküm diyorum. Allah'a emanet olun. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Daha fazla video için abone olmanız gerekiyor. Hadi tekrar selamünaleyküm. Allah'a emanet. Görüşürüz.